Bugün de yine Ayşe'nin kaybolmasından sonraki o süreçte arada hızlı bir müdahil olma süreci olsa devlet açısından ya da kolluk açısından o sistem hızlı işlese belki bugün cinayeti konuşmuyor olur, olurduk. Yine Adalet Bakanlığı ve İçişleri Müfettişlerinin bu konuyu araştıracağını da söyleyelim. Ve benzer cinayetlere dikkat çekmek için bugün yirmi bir Temmuz yılbaşından bu yana iki yüz kırk hemen bir çizelgede göreceksiniz. Evet. Temmuz ayı boyunca yirmi iki kadın, bugün ayın yirmi ikisi yirmi iki kadın öldürüldü. Yani bu ay her gün bir kadın katledildi. Arkamda gördüğünüz çizgiler de adli tıp ve suç uzmanı Halis Dokgöz'e ait benzer cinayetleri anlatıyor. Son bir kez görüşelim ifadesiyle anlatıyor. Kadın cinayetlerini anlatıyor. Bu söz benzer cinayetlerde çok sık yaşanan ve kadını ikna etmek için, son bir kez görüşmek için kullanılan bir ifade. Belki de bu cinayetlerin bir tür klişesi haline gelmiş. Katil zanlılarının kullandığı görünmez bir silah gibi de düşünebilirsiniz. O silah ve geride bıraktıklarını aynı zamanda suç bilimleri konusunda uzman bir isim olan, zaman zaman bu stüdyoda da ağırladığımız Profesör Halis Dokgöz'ün çizgileriyle anlatıyor. Ee, o silahı nasıl, katil zanlıları nasıl kullandığına dikkat çekmek için onun da izniyle bu çizgileri kullanmak ve bununla Habertürk manşeti kapatmak istedik. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.